Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bize soracak olursanız elhamdülillah bizler de iyiyiz. Bugün hava 30 derece. Biz de ne yapsak ne yapsak dedik. Geçen gün de halam sinemaya gideceğiz demişti. Dedik biz de size takılalım, beraber gidelim. Öyle sinemaya gideceğiz şimdi. Hazırlandık çocuklarla beraber. Şöyle kamera dönmedi. Evet. Gidiyoruz bakalım. Arkadaşlar şimdi geldik. U-Bahn bekliyoruz. Biraz daha burada Bäckerei'de çocuklara birer dondurma aldık. Onları yediler. Şimdi sinemaya doğru yola çıktık. Biraz resim çekinme seansları. 4 çocuk, 2 yetişkin, bakalım nasıl bir gün geçireceğiz. <laughs> Bizim maceralar maceralar bekler. Evet.
Boyamız Ama burada da boyamız.
Yavaş yavaş gidiyoruz. Orada da mı boyamışlar? Evet oğlum, orayı da boyamışlar.
Oo,
Eslem gözükmüyorsun Eslem. Evet, sinemaya geldik. Bir grup içeriye girdi bile, bakalım birazdan biz de gireceğiz.
Ama bu çok güzel.
Bu arada iyi ki bugün dışarıda değiliz çünkü hava berbat sıcak. Canım efendim.
Bak çok güzel.
O çok mu güzel? Onu mu seyretseydik?
Evet.
Of, biz bugün ne seyredersek seyredelim sizin istediğiniz olmayacak gibi.
Ben
Siz şimdi hangi popcorn'u yiyeceğinizi düşünün. Tamam?
Salzig.
Herkes düşünsün, yukarıya çıkınca da hemen alalım. Sana mı salzig? Şekerli.
Sik.
Şekerli mi tuzlu mu? Türkçe ilerleyelim lütfen.
Tuzlu.
Seninki tuzlu, seninki şekerli. Hafsa sen?
Benimki tuzlu. Ben
Mısır istemiyor musun?
Ben tuzlu istiyorum. Anne ben tuzlu istiyorum.
Evet, o sıkıntı. Tamam, sana da tuzlu alıyoruz o zaman. Efendim?
Ben
Ha.
başka bir şey varsa alın. Ben şekerli.
<laughs> Bu çok önü açık bir cevap oldu Hafsa.
Ben şekerli.
Sen şekerli.
İstersen benimkinden yersin.
Aynen.
Hangi seninki?
Şekerli alacağım.
Ben şekerli istemiyorum.
Neyse, yukarıda bakarız şimdi. Kim ne yiyecek, ne yapacak yukarıda bakalım.
Mama, holen wir auch Nachos?
Weiß ich nicht. Wir gehen jetzt erstmal hoch und schauen erst.
Ich will Nachos so gerne mal probieren.
Die sind scharf. Çoğu scharf yani Soßelerinin.
Da gibt's aber auch eine Käsesoße.
Tamam.
Immer drinnen.
Meinst du, du wirst es essen? Ich glaube nicht.
Zu 30%. Ja, zu 100% nein.
Hadi bakalım girelim içeriye.
Yay!
<clears throat> Eslem. Dur Eslem, dur kızım, dur.
Ver elini hadi artık bana gel.
Aynen el tutuşuyoruz tekrar.
Ver.
Dur Hifacım.
Tamam aç.
Das ist zu schwer für dich.
Evet ama daha sinemalarda bir reklamını yapıyorlar şimdi.
Evet, geldik. Çocuklarımız çok mızırdak. İnşallah devam etmez böyle. Bakalım. Çabuk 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 çabuk.
Böyle sağa doğru.
Sağa doğru. Bana öyle birden sağ sol deme. <laughs> Sonra şaşırıyorum.
Oha, wie schauen die alle aus? 2050.
Arkadaşlar Heidi'yi izlemeye geldik. Aslında konusuna hepimiz çok vakıfız ama yine de Heidi'yi izlemek istiyoruz. Hemen alalım.
Ich zeig dir alle Folgen.
Hifa bu bayağı güzel olacak galiba.
Es gibt Stitch.
Ama biz biraz gecikecek gibiyiz şu an. Neyse, film bitti arkadaşlar, çıkıyoruz. Hadi yukarıya.
Herkes geliyor.
Hadi bakalım.
SM yukarıda.
Koşun koşun koşun.
Böyle elinde başka çöp var mı?
Mirican su var ama içi dolu.
Ne?
Genau, da muss ich mit raus.
Oh, hier waren die mit den Füßen.
Hadi bakalım.
Hadi bak temizleyecekler, çabuk çıkın.
Hadi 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 yürüyün. Çıkıyoruz.
Gelin.
Çabuk.
Yusuf Selim.
Dışarı.
Yusuf Selim nerede?
Yusuf Selim. Tamam bekle, sen de iç.
Şurada tuvalet.
Evet anne.
Evet, yola çıkmadan önce bir kere daha götürelim bence çocukları da.
Aa, dur yukarıya çıkalım böyle balonu.
Tamam.
Ben de mi yok?
Hadi hepiniz sırasıyla için.
Hülü. Nereye?
Sola doğru bak böyle.
Hülü.
Canım.
Bunu bir daha.
<laughs> Bir de şuna girsek mi diyor.
Evet.
Haydi gel.
Evet. Hayır. Orası
Heidi posteri olan bir yerde fotoğrafınızı çekmek isterdim ama yok.
Hostel.
O şey Lilo und Stitch.
Wenn wir uns nach Lilo und Stitch oder dieses Cat Babies schauen.
Nein, wir gehen jetzt.
Nein!
Hadi Yusuf Selim de içsin, kızlar da içsinler, hadi artık.
Ben istemiyorum. Şişime girmeyeyim.
Olmaz. Eslem dikkat kızım. Heh, getir ondan sonra şuraya koyalım onları.
Heidi, deine Welt ist
Tamam yeter, filmden çıktık. Hadi bakalım gidiyoruz.
Bitti mi?
Bitmedi daha mı kalsın? Ha o tarafta mı? Gerçekten Heidi'nin hiçbir yerde posteri yok.
Hala, kennst du den Film? Hala, kennst du das?
Hifa senle ona mı gelsek? Bir gelelim de sen bir gör.
Şu balerina ne acaba? Hayır, posteri Star Wars gibi, adı balerina. O nasıl şeymiş öyle? Hadi gidiyoruz. Bizimkilerden ayrıldık. U-Bahn'dan çıktık arkadaşlar. <laughs> Gerçekten büyük bir şeydi bizim için. Ne? Hifa sen basma yapraklara kızım. Yoruldu lütfen. Bak deminden beri sürekli mızılıyor. İnanın ne mızılayasıları bitti. Ne kaprisleri bitti. Ya heh, dikkat et. Böyle maceralı bir gün geçirdik dört çocukla.
Ve ben sinemada en öne koştum.
Evet. Güzel geçti yani. Bir değişiklik oldu hepimize de. Film güzeldi. Heidi'yi seyrettik. Konuya hepimiz hakimiz ama yine de iyi oldu. Bekleyin. Evet, evimize geldik arkadaşlar. Bir önceki videoda sizlere burayı göstermemiştim. Yani göstermeyi unutmuşum. O yüzden dedim sizlere şu köşeyi de göstereyim. Şu o günkü yaptığım köşe arkadaşlar. Üzerine böyle çiçeklerimizi koyduk. Şunu annemden getirmiştim. Bunu annem gelince geri götüreceğim. Yalnız kurumuştu bu zaten biz getirdiğimizde. Yani açanları güzel açmaya başladı ama yani umarım toparlar. Şuralarını hep böyle yani ucundaki o kurumuş olanları çektim. Mehmet Ali kendisi ilaç yaptı. Böyle ısırgan otundan ilaç yaptı. Şu şeyimiz için yaban mersinlerimiz de arkadaşlar şöyle olmaya başladılar. Şurada Mehmet Ali'nin kendisinin yaptığı ilaç var. Bir yerden tarifini almış, artık nereden onu bilemiyorum ama ben de şöyle benim şu vardı biliyorsunuz. Sonra şunu ben yeni almıştım. Bunun içine de böyle limon, citrus Pflanze mi bir şey dedi Mehmet Ali onun adına, o var. Şurada Bärlauch almıştık. Onların uçlarını koparttım ben. Böyle bayağı yeşil halde almıştık. Onunla tekrardan Bärlauch bota yaptım. Şurada annemden getirdiğim gülüm var. O gülü de bir şey oldu ona, o bilemedim. Sürekli de sulamama rağmen bir curuştu, kötü oldu. Onu da bir daha bir internetten bakmam lazım. Balkonun yerleri dün fırçalamıştım. Bugün bir kere daha hemen bir suyla yıkadım. Bazı lekeler maalesef hala çıkmadı. Görüyorsunuz değil mi şuraları? Buraya ayrıyeten bir şey bulmam lazım arkadaşlar. Yani Mehmet Ali bu sene gerçekten mahvetti bu balkonun yerlerini. Yani nasıl çıkacak inanın ben de bilmiyorum. Özellikle bir daha buraları tekrardan aynı şekilde pis olmasınlar diye. Artık bunu buraya aldım tekrardan. Dolabım, çöpüm burada. Dışarıda bir çöpümüz daha duruyor ki buradaki toprak çöplerini falan içine atsın, öyle yapalım diye. Yani Gördüğünüz gibi burayı da böyle temizlemiş oldum. Baya baya fırçalamama rağmen görüyor musunuz? Şuralarda şöyle lekeler kaldı hep. Maalesef onlara bir çözüm bulamadım ama çiçeklerin şimdi hepsi bir yerde. En azından yerleri yıkamak istediğimde veya fırçalamak istediğimde bir de onu oradan kaldır, bunu buradan kaldır problemim olmayacak. Bunu da buraya, kapının buraya koydum ki buradan toprağı alıyor ya, şu tarafa <laughs> götürürken her yer toprak oluyor. En azından kapının önünde olsun diye bunu da tekrar buraya aldım. Yani balkonun şimdiki hali de böyle oldu. En azından temizlenmiş oldu. Artık devamına da bakacağız. O yerleri nasıl temizleyebilirim? Ya gidip Obi'den böyle bir Hochdruckreiniger falan kiralayacağım. Onunla temizleyeceğim. Yani şu anda görüntüsü çok kötü arkadaşlar. En azından şurası açılmış oldu. Önce her yer doluydu. Yani oturmak da istersek buraya oturabiliriz diye düşünüyorum. Yani böyle oldu. Geçen sefer göstermeyi unutmuştum. Dedim bu sefer göstereyim hemen sizlere de. Evet, şöyle perdelerimi de açtım. Azıcık hava girsin. İnanın 33 derece ve çok sıcak arkadaşlar. Eve geldik ama normalde evin şu burası da kapalı olunca biraz serin oluyor ama hiç faydası olmamış. Bugün inanılmaz sıcak. Sinemada falan her yerde klima açık olunca biz çok fark etmedik ama şimdi eve gelince gerçekten bayağı sıcak. Yani sizlere de veda edeyim arkadaşlar. Akşam yemeği hazırlayacağım çocuklara. Bugün fish burger var. Yani menümüzde <laughs> biraz kolay seçtim. Şimdi bu saatten sonra bir daha yemek yapamam. Çocuklar da zaten orada bir sürü nemalandılar. Başka bir şey yaparsam yemeyeceklerini düşünüyorum. O yüzden bugün böyle fish burger yapacağız akşama. Sizlere de veda edeyim. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hepinize hayırlı akşamlar.